Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, İzhar Risalesi'nin yetmiş beşinci dersteyiz. Arkadaşlar hemen kısa bilgi vereyim. Ee, Musannif Hazretleri İzhar Risalesi'nde e, başta biz ne dedik? Aynı avamilde olduğu gibi e, şiddetle irab verecek insanlar dedik. Üç şeyi bilecek. Amil, mamul, irab. Ve bunu dedi ki birinci baba amil, ikinci baba mamul, üçüncü baba irab hakkındadır dedi. Ve arkadaşlar burada e, amilin taksimine geçmeden dedi ki evvela dedi kelime ne demek bunu öğrenelim. Tarifini yaptı. Kelime üç tane dedi. Fiil, isim, harf. Ne fiil? Yani neye fiil denir? E, isim neye denir? E, bunların hususiyetleri ne demektir? Yani birinde bulunur, birinde bulunmaz. Harfi gösterdi. Ondan sonra arkadaşlar amilin tarifini yaptı. Amile başladı. Amil ne demektir dedi. E, amil eser bırakan biliyorsunuz bizim anlayacağımız e, pratik olarak. E, tarifi de var tabi. Amil önünde bir ismi mamul alırken bir ismi de alabilir. Mamul olarak amil veya fiili muzari de mamul alır. İsmi mamul alırken e, onda bir vasıta lazım dedik. İsmi mamul alması için buna muhtezi irab, gizli mana dedik. İsim alırken önünde bir isim. Buradaki gizli mana neydi? Failiyet, mef'uliyet, izafet. Failiyet dedi yani mamulü merfudan bir tanesi. Fail, naib, fail, müpteda, haber fark etmez. Veya e, mef'uliyet dedi. Mef'ul bih, mef'ul fih, mef'ul leh, mef'ul ma, hal, temyiz, müstesna. Hepsi yani nasb mamuller ve cer mamullerde iki tane izafetle ve harfcerle mecrur. İsimlerde bunlar gerekir. Fiil muzari alırsa dedik e, mamul olarak. E, fiil tabi amil ya mamul olmaz ama fiil muzari mamul oluyor. Orada o zaman vasıta ne dedik? Fiil muzari isfaile, lafzan, manen, ismane benzemez dedik. Evet. Bunlardan sonra arkadaşlar amilin taksimine geldik. Ben burada ibare manasını size okuyacağım. E, mana verme adına sünnet veci üzere ibare manasını öğrenelim. Ondan sonra müsveddemde daha geniş bir ayrıntılı olarak anlatacağım. Yani e, vaktin fazlasını oraya ayıracağım arkadaşlar. E, manaya dikkat edelim. Müsveddeyi de e, daha iyi takip edersek anlayacağımızı ümit ediyorum. Biz bugün neden bahsedeceğiz? Amilin taksiminden bahsedeceğiz. Amili taksim edeceğiz. Biliyorsunuz altmış taneydi amil. Taksim yapacağız. Burada değişik bir taksim yapmış. E, tabii avamile biraz daha yakın ama değişik. Ondan sonra e, nereye geçeceğiz arkadaşlar ondan sonra? Amili taksim yaptıktan sonra E, harfi cerlerin e, harfi cerlerin bir, bir isim alim, e, amil taksiminde göreceğiz. Bir isimde amil olan sondan geriye doğru harfi cerleri göreceğiz. yirmi tane ve manalarını göreceğiz. Ben sadece burada okuyacağım. Ve müsveddemde zaten izahını yaptım. Dersimize başlayalım. Ee, buyurun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümmel amilü. Bundan sonra amil. Nedir? Alâ darbeyn iki kısım üzerindedir. Amil taksim ediyoruz. Birincisi nedir? Lafziyün lafzidir. Daha ve manevi manevidir. Amil ikiye ayrılmış arkadaşlar. Lafzi olur, manevi olur. Lafzi ne demek? Tarifi var zaten burada. Fel lafzı amil lafzi nedir? Maul bir e, amil ki yekûn oluyor. Ne için oluyor? Lil lisani. Dil için oluyor. Lisan için oluyor. Nerede fi kendisinde ne oluyor? Yekûnun ismi hazun bir hisse bir pay. Kendisinde e, lisan için bir hisse olandır. Yani kısaca ne demek? E, dilimiz var ya, ağzımızdaki dilimizden e, bir parça varsa buna amil lafzi denir. Ya ağızdan atılan her şey lafızdır işte. Lafzi bu demekmiş. Ve huve bu amil lafzi, bunu ayıracağız şimdi. Nedir? Alada iki kısım nedir? Amil ikiye ayırdık. Lafzi manevi, lafzi ayırıyoruz şimdi. Ve huve amili lafzi. Evet. Nedir? İki kısmı. Birincisi semai semai, daha kıyasın kıyasıdır. Bedel de yapabiliriz. Semayın kıyasın. Amil semai, amil kıyası. Lafzi neymiş? Amil lafzi semai, amil lafzi kıyası. Semai ne demek? Fessemai amil lafzi semai nedir? Huve amil lafzi semai nedir? Ellezi ol bir amil ki yetevakkafu muhtaç oluyor. Ne i'malhu amel edilmesi muhtaç oluyor. Ne üzere muhtaç oluyor? Ala semai Araplardan işitildiği üzere. İşitilmek üzere. Amil lafzi semai neymiş arkadaşlar? Amel edilmesi Araplardan işitildiği üzere muhtaç olandır. Yani Araplardan duyduğumuz şeyler amildir. Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Araplardan duyduğumuz derken nedir? Bu amil olarak geçiyor. Tamam. Buna semai amil diyeceğiz. Bunlar zaten var. Arapların işte semai amiller nelerdir göreceğiz. Bak bunu da ayırıyoruz şimdi. Amil lafzı semai ve huve nedir? Bak şimdi anlıyoruz. Semai amil neymiş? Ezan geri değişimi nedir? Ala nevayn iki kısım üzerindedir. Ve huve bu amil lafzı semai nasıl? Eyzan lafzı olduğu gibi nedir? Ala nevayn iki kısım üzerindedir. Evet, birincisi nedir? Amilün fil ismi, isimde amildir. Amil lafzı semainin birincisi neymiş? İsimde amil. Daha ve amilün fil muzar, fiil muzarda amildir. İkincisi de. Amil lafzı semainin birincisi isimde amil, ikincisi muzarda amil. Evet. Ee, tabi buradan nevayından beda yaparsan amilin fil ismi, amilin fil muzarı da diyebiliriz arkadaşlar. Ama amilin dersek müptedanın haber yaparız. Evet. Vel amilü fil ismi, e, vel amil amil. Nerede amil? Fil ismi, isimde amil. Öyle amil de diyebiliriz. Fil ismi isimde olan amil.
Nasıl eyzan semaide olduğu gibi isimde olan amil. Şimdi bu isimde amili taksim ediyoruz. İsimde amil nedir? Alâne kısmeyn iki kısım üzerindedir. Birincisi nedir? Amilün fismin vahidin. Fismin bir isimde amil. Fismin isimde öyle isim vahidin bir. Bir isimde amildir. Ah, isimde amil. Bir isimde amil. Daha ve amilün fismeyn iki isimde amildir. İsimde amilde ikiye ayrılıyormuş. Bir isimde amil, iki isimde amil. İki isimde amil deyince iki isim neyi kastediyor? E'ni kastederim. Neyi kastederim? El mübteda vel habere. Mübteda ve haberi. Nerede? Filaz asılda. İki isimden kastı neymiş arkadaşlar? Asılda mübteda habermiş. Evet. Ve yüsemmeyan isim verilirler bu mübteda habere. Nerede? Ba'de duhul amil. Amil dahil olduktan sonra ne diye isim verilirmiş? Mübteda habere amil dahil olunca ismen isim daha ve haber haber. Ne için? Lehu o amil için. İki isim de amil dediği şuymuş arkadaşlar. Bu iki isim aslında mübteda habermiş ama o amil dahil olunca e, birincisi o amilin ismi oluyormuş. Mübteda ismi. Haberden nesi oluyormuş? Haber oluyormuş. Evet, devam edelim. Vel amilü amil nerede? Fismi vardı. Bir isim de amil. Şimdi bir isim de amile bir arkadaşlar. Ee, ne yapıyor? İzah ediyor. Neymiş şunlar? Bir isim de amil nedir? Hurufun harflerdir. Öyle harfler ki tecurru ceredir. Neyi? Hü ismi. İsmi cereden harflerdir. Bir isim de amil neymiş arkadaşlar? Ee, bir ismi cereden harflermiş. Tüsemma nedir? Tüsemma isim verilir. Nedir? Huruf el cer, huruf cer, daha ve huruf izafeti, huruf el izah, huruf izafeti isim verilir. Bir isim de amil neymiş arkadaşlar? Kısaca harf cerlerdir. Ve hiye bu harf cerler nedir? Şuna yirmidir. Hemen okuyalım harf cerleri ve manaları var. Birincisi nedir? El-ba'u badir nedir? Lil İshak, İshak içindir. Bunları müsvedde anlatacağım ne demek İshak. Ve min min harfi cer nedir? İptidai, iptida içindir. Ve ila ila nedir? Lil intiha, intiha içindir. Ve an an nedir? Lil bu'di, bu'd vel mücavezeti, mücavezet içindir. Bu'd ve mücavezet içindir. Ve ala ala nedir? Lil isti'lai, isti'la içindir. Ve lam lam nedir? Li ta'lil ta'lil daha ve tahsis tahsis tahsisi tas. Lam talil ve tahsis iki manayı veriyormuş. Ve fi fi nedir? Li zarf zarf manasındadır. Zarf içindir. Vel kaf kaf nedir? Li teşbih teşbih içindir. Ve hatta hatta nedir? Lil gayet gaye içindir. Ve rubbe rubbe nedir? Lil taklil lil taklili taklil içindir. Ve vavul gasami ve tahu. Vavul gasam var, tavul gasam var harfcer. Vavul gasam e, yemin vavı, tahu da yemin tez. Daha vaşa haşa nedir? Lil istisna istisna içindir. Ve müz ve münzü, müz ve münzü e, nedir? Lil iptida iptida içindir. Başlangıç için. Nerede? Fi zaman mazi geçmiş zamanda. Geçmiş zamanda başlamak içindir diyor. Fakat ekunani bazı kere müz ve münze olurlar. Müz ve münzü. Nedir olurlar arkadaşlar? İsmeyni isim olurlar. Daha ve hala, hala, daha ve ada, adadır. Neymiş arkadaşlar? Hala ve ada. Hala ve adadır. Hala da nedir? Lil istisna, istisna içindir. Hala ve ada. Ve yekunani olurlar. Fiilleyn nedir olurlar? Fiilleyn fiil olurlar. Hala ve ada fiil Ve bu halbuki fiil olmanın nedir? El ekseru ekserdir. Yani fiil olmanın ekserdir. Ve levla levla e, nedir? Limtina şeyin bir şeyi mümteni kılmak için, olumsuz yapmak içindir. Niçin? Li vücudu gayrihi başkası bulunduğu için. Yani başkası bulunduğunda bir şeyi de bulunmamasıdır yani o demek. Mümteni kılmak demek, olumsuz yapmak demek. Ne zaman levla harf cerdir? İzzat bir şey zaman neye biha kendisinden de bir şey zamir. Zamir bir şey zaman harf cermiş levla. Mesela levla ke diye. Ve key, key ne zaman harf cermiş? İzza dakhala bitiştiği zaman ne üzere? Ala ma ma üzerine. Öyle ma ki el istifamiyeti soru ması. Soru ması üzerine geldiği zaman key ma. Tabi orada elif düşer, key ma olur. Ee, ma istifamiye üzerine dahi o zaman key harf cerdir. Nedir? Li ta'lil, ta'lil içindir. Ta'lil manasında, sebep manasındadır. Ve laalle, laalle nedir? Li teratçi, teratçi içindir. Nerede ama? Fi lukat ukaylin, ukaylin lukatında. Yani ukaylin bir kabilenin lukatında laalle teratçi için imiş ve harf cermiş arkadaşlar. Evet. Dersimizi bitirelim. Hemen müsveddemize geçelim. Evet arkadaşlar. Müsveddemden daha hızlı anlatma adına hemen. Evet arkadaşlar. Gösteriyorum şöyle. Koydum. Dikkatinizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle bakalım. Ne dedik arkadaşlar? Amilin taksimi dedik önce. Dikkatinizi çekeriz arkadaşlar. Ne dedik? Amilin taksimini yapacağız önce. Evet yapalım. Amilin taksiminde ne var arkadaşlar burada? Amilin taksiminde dedik ki bir amil amil ne olur dedik. Bakalım bakalım. Evet. Amil taksiminde arkadaşlar. Amil lafzi olur, manevi olur. Manevi iki tane lafzi olur. Lafziye bakalım arkadaşlar. Semai olur, gıyasi olur. Lafzi, semai, gıyasi. Gıyasi dokuz tane. Semai, bakın isimde amil, fiil muzarda amil. Ee, isimde amilde bir isimde amil, iki isimde amil. Fiil muzarda amil, nasb edenler, nasip dört tane. Fiil muzar cezmedenler, cazım on beş tane. Ondan sonra bir isim, isimde amil neymiş? Bir isimde amil, harfceler yirmi tane. İki isimde amil, mensubu kable merfuyu. Merfuundan evvel olan. Yani e, <clears throat> ismin nasb haberini raf edenler dedik bunu biz. E, mensubu kable merfuyu. Yani nasbı diyor rafından önce gelen. E, şimdi bu da zıttı. Nasbın rafı nasbından evvel gelen. Merfu kable mensubu. Bu da ismin raf haberini raf eden, haberini nasb edenler. Bunlar iki tane dedik. Evet. Toplam ne oldu arkadaşlar? altmış oldu. Yani amilin taksimi arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Evet. <clears throat> Amilin taksimi. Geçelim arkadaşlar. Asıl şöyle. Arapçası da var harfcerlerin manalarının ama bunu tabii çok üzerinde şey yapmak istemiyorum. Türkçe hazırladığım şey var. Ona bakayım. Ondan anlatalım. Hem vaktimizi iyi değerlendirme adına arkadaşlar. Evet. Dikkatimizi çekelim arkadaşlar. Şöyle bir dikkatimizi verelim.
Harf celler dedik ve manalar dedik arkadaşlar. Bakalım birincisi neymiş harf celler? B. B ne manasına gelmiş? İlsak. B ilsak ne demekmiş? Müteallakın manasını mecrura bitiştirir. Müteallak dediği arkadaşlar fiilin. Fiilin manasını mecrura, yani cer ettiği önündeki isme birleştirir diyor. Evet arkadaşlar, hemen örneğimize isterseniz geçelim. Âmentü billahi. Âmentü nedir? Müteallaktır. Fiildir. B harfi ceri ne yapmış? Manasını iman etmeyi. Âmentü iman ettim. Kime? Billahi Allah'a. İman etmeyi Allah olan önündeki mecruruna bitiştirmiştir. İlsak demek yani. İman etmeyi Allah'a bağlamış. Bağlamak, bitiştirmek manası. Evet. Min iptida manasındadır. İptida bir yerden başladığını ifade eder. Şunu da görelim. E, ila intiha manasında bir yerde sona ermek demektir. Evet bakın. Sirtü yürüdüm. Neden yürüdüm diyor arkadaşlar. Minel medreseti e, dershaneden yani e, medreseden e, şeyden Kur'an kursundan veya okuldan yürüdüm. De, nereye yürüdüm? İle suku çarşı yürüdüm. Bakın min ne yap manasına geldi arkadaşlar? İptida başlamak. Yani yürümek medreseden başladığını ifade etti. İla'da sona ermek demek. Nerede sona erdi arkadaş yürüme? Çarşıda sona erdi. Evet, anladık mı? Geçelim. An, buğd ve mücavizet. Yani bir şeyin bir şeyden çıkıp başka bir şeye geçmesi. Akastu ben aldım diyor. Neyi? El ilmi, ilmi aldım. Neden? Al muallimi veya müteallimi hocadan aldım diyor. Bakın an bir şeyden çıkıp doğrusu ilim ne yapıyor? Hocadan çıkıp bana geliyor. Buğd ve mücavizet bir şey başka bir şeye geçmesidir diyor. Evet, devam edelim. Beş ala istila manasındadır. Müteallakı mecrur üzerinde olmasıdır. Fiili mecrur üzerinde. Mesela Zeydün alessathi. Zeyd müteallaktır. Zeyd nedir? Alessathi duvar üzerindedir. Bakın mecrur üzerinde olmuş. Zeyd olan müteallak, sathı olan mecrur duvar üzerinde olmuş. O istila o manasını ifade eder. Lam talil ve tahsis. Talil ne demek? Talil arkadaşlar müteallakın sebep. Talil sebep ifade eder. Tahsis de müteallakın mecrur mahsus olduğunu ifade eder. Bakalım. Ci'tüke livadi. Ci'tüke sana geldim. Niçin? Livadi söz verdiğim için. Birincisi neydi arkadaşlar? Sebep, e, talil manasındaydı lam. Sana geldim diyor. Niçin bak sebep. Söz verdiğim için. Sebebini ifade etmiş. El gulam li Zeyd'in. El gulam köle kime ait köle? Li Zeyd'in, Zeyd'e ait. Bak. Yani bu da ne yapmış? Tahsis manasında köleyi Zeyd'e tahsis etmiş. Zeyd'e vermiş. Evet. Fi zarf müteallak mecrur içinde olmasıdır. Mesela el ma'u su nedir? Fil inayı kapının içindedir. Bakın müteallak olan su mecrurun içinde olacak. Fil inayı deyince mecrurdur ina. Kapının içindedir diyor bakın. Fi zarf manası ifade etmiş. Kef teşbih bir şeyi başka bir şeye sıfatlarda benzetmektir. Zeydün Zeyd nedir? Kel esedi aslan gibidir diyor. Zeyd'i ne yapmış? Mecrure benzetmiş. Kel esedi aslan gibidir. Yani kuvvetlilikte sıfatında. Hatta gaye yani ila gibi hedefe gayeye ulaşmak demektir arkadaşlar.
Hiye hatta medla'il fecr ayet kerimesi. Yani nereye kadar selamettir o gün? Hatta medla'il fecr tulu e, oluncaya kadar, yani sabah vakti girinceye kadar nedir? Dolayısıyla bunun hatta gaye, yani o selametin sabah namazına kadar devam ettiğini ifade ediyor. Rubbe arkadaşlar teksir ve taklil. Bu çok önemli. Rubbe genelde taklil azlık manasına gelir. Teksir çokluk manasına. E, çoğu kere ama e, genelde çoğu kere çokluk manasına kullanılır. Az olarak da azlık manasına gelir. Sadece nekre isme dahil olur. Biz genellikle teksir manasına veriyoruz. Bu hemen mana vereyim. Ee, örneğini. Rubbe ahin leke lem yeletu ümmüke. Rubbe ahin senin için nice çok teksir bak. Çok kardeş var ki leke senin için lem yeletu onu doğurmadı. Kim? Ümmüke senin annen. Senin ananı doğurmadığı çok kardeşin vardır diyor. Evet. E, Vavül gasam e, isim zahire mahsustur. Zamirle gelmez. Mecrura yemin edildiğini ifade eder. Bakın isim zahire mahsustur. Zamirle gelmez. Mesela isim isme mahsus. Ve tini vallahi tine yemin inci, e, tin e, incire yemin olsun ki vallahi Allah'a yemin olsun ki. Evet. E, Teallu gasam bu da aynı. İsim zahir olarak sadece Allah lafzıyla beraber gelir arkadaşlar. Hemen şöyle çevirelim. İsim zahir yoksa sadece Allah lafzıyla gelir. Bu da nedir? Tallahi gibi. Allah'a yemin olsun ki. Haşa istisna içindir. E, hala'da bununla da aynı istisna içindir. Heleken nâsu haşam. İnsanlar helak oldu. Alimler helak olmadı. Bak. İstisna ne demek? Geridekini olumsuz yapmak demek. Hala'da mesela helekel e, şuradan başlayalım. Helekel alimune e, alimler helak oldu. Halla ameli bi ilmi. İlmiyle amel edenler helak olmadı. Helekel amilune. Şimdi amel edenler helak oldu ama adel muhlisi, ihlaslı amel edenler helak olmadı. Arkadaşlar burada bir şey var. Hemen bilgisini vereyim. Hala'da çoğu kere fiil olur. Failler tahtına gizli olur. Ee, ve önündeki ismi de mef'ul bih olarak alırlar. Unutmayalım. Ceanil kavmu hala zeydin. Bana e, topluluk geldi. Hala veya da dedi Zeyd'den Zeyd gelmedi. Topluluğun içerisinden. Evet arkadaşlar. Bunu söyledik. Şimdi nereye geçtik? Devam ediyoruz. Ee, on beş demiş. Müz ve müzü. Müz ve müzü zamanı mazi iptida içindir. Yani geçmiş zamanda başlamak içindir. Yani müteallakın başlangıcının mecrurdan olduğunu ifade eder. Müzümüz bazı kere isim olduklarında makabillerle beraber müpteda mabadilere haberdir. Mâ ra'aytuhu müz müz yevmül cumat. Ben onu görmedim. Ne zamandan beri? Yevmül cuma. Cuma gününden beri görmedim. Yani bu e, müteallakın başlangıcı görmemem ne zamandan beri? Mecrur bak. Cuma gününden beri görmediğim ifade ediyor. Levla, levla zamir bir zaman harfcerdir. Ve levlaki gibi. Levlaki bakın. Başka bir şey mevcut olduğu için bir şeyi mümteni kılmak için, olumsuz yapmak için. Levlake mevcudun. Sen var olmasaydın leheleke amr. Amr helak olurdu. Bak amr helak olurdu. Sen e, mevcut olmamış olsaydın, e, olmamış, var ol, olmasaydın amr helak olurdu. Sen e, iyi ki varsın ki amr da helak olmadı.
Evet. Keyme. Keyme maisfame dahil olursa keymadır aslında ama hasfedilmiş keyme. Sonra dahil harf cer olur. Evet. Sebep manası vardır. Keyma sete asi oldun. Niçin? Keyme niçin asi oldun? Sebep. Soru soruyor yani. Lealle fi lugatu Ukaylin. Ukaylin lügatına göre Ukaylin kabilesi var. Buna göre lealle. Ummak beklemek manasındadır. Teracci o demektir zaten arkadaşlar. Teracci manasını şuraya yazmamışız. Teracci içindir değil mi? Talil için, e, keyme talil içindir mesela. Bunların ikisini yazmamışız. Ummak ve beklemek manasına gelir talil. Leallallaha Leallallahi yağfir zenbi. Umulur ki Allah-u Teala yağfir mağfiret zenbi. Benim günahımı mağfiret eder. Lealle ne yapmış? Yer etmiştir arkadaşlar. Evet. Burada ne var? on sekiz oldu arkadaşlar. Müzü müzü bir saydığımız için on dörtte, halada ve on beş müzü. Bunları ayrı ayrı sayarsak ne olur harfçeler? yirmi tane olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka bir derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sadakallahu lazim.